Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefa getirdin.
Teşekkür ederim.
Bugün zaman yolcusuyuz.
Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Dünyaya hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün zaman yolcusu bölümü çekiyoruz.
Zaman yolcusu bölümü.
Zamanda bir mekan bulduk. Oradan geçtik. Size ulaşmak için buradayız.
Hı hı. Evet. Az önce Hababam sınıfıyla alakalı videoların çok keyifliydi.
Evet. Evet.
Belki yayınlarsın kahta. Mutlu oluruz.
Bakalım. Evet, sevinirim. Merhaba öğrenciler.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Sol.
Yazılı yoklama, çıkarın kağıtları.
Yine yoklama yapıyor ya.
Evet. Bugünkü dersimiz nedir?
Tarih.
Tarih. Evet. Aç yavrum oku.
Tamam, okuyorum hocam.
Evet.
Roma'yı kim yaktı?
Kim?
Şaban.
Ya Hazreti Şaban.
Oha. <laughs> Allah Allah. Kim yaktı? <laughs> Sen arkadaki. Şşş, sana diyorum.
<laughs>
Lale Devri'ni anlat.
Hocam Lale Devri'nde
Ben anlatayım.
Sen anlat. Bak arkadaşından ders al. Gördün mü?
Güzeldir.
Güzel.
Kokarlar.
Evet.
Güzel kokarlar.
Aferin. 10, otur.
Hatta şarkılar vardır Lale.
Sen 0. Sen 3. Şimdi yeni bir ders zamanı. Sen sevdiysen herkes sever.
Çok çok güzel. Böyle eğitimle ilgili geçmiş gündemi düşününce samimiyet, o Anadolu'daki samimiyet var ya, o hisleri yaşadım.
Evet.
O eğitimle ilgili o dönemi, samimi insanların birbirlerine destek olması, bir arada olmasını hissettiren deneyimlerdi.
Evet.
O filmdeki, o zamanların filmlerindeki birlik bilinci, değil mi?
Evet. Birlik bilinci yani. Tek kelimeyi evet,
Umur Bugay'ın Yeşilçam'a çok katkıları olmuş, değil mi?
evet, evet.
Hı hı.
İnanılmaz vallahi çok keyifli. Hem tamam böyle hayta bir sınıf vesaire ama hani bir şey öğrenmenin ve bir grup halinde onu öğrenmenin çok iyi bir mizanseni.
Evet, aynı zamanda böyle gündelik yaşam konularında gerçekliğini gülümseyerek anlatıyor aslında.
Hababam sınıfı.
Bir öğrencinin anlama kapasitesiyle alakalı farklılıklarını da anlatıyor o film aslında.
Evet,
Zaten gerçekliği ve güldürmesi aslında yaşamın esprisini bir bütün olarak da gördüğümüz nitelikler.
evet,
Birisi o dersle ilgileniyor, diğeri ilgilenmiyor, ilişkilenmiyor. Diğeri ilgileniyor, ilişkileniyor, diğeri öbür dersle ilgilenmiyor ve sürekli olarak orada bir devam eden bir hikayeye dönüşüyor. Hem esprili hem çok değerli mesajları olan filmlerden bir tanesi.
evet. Evet, hepinize bir kere bu programdan sonra bir pazar kahvaltısı kurun.
Hababam sınıfını açın, ailenizle birlikte seyredin.
Evet, koşu yolunda oldu.
Hı, güzel.
Ben de senden öğrendim onu.
Evet, Koşu yolunda Adile Sultan Kasrı.
Gideceğim, bakacağım.
O da çok enteresan. Adile Sultan da Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk resmi şairlerinden, yani hakkı verilmiş şairlerinden biriymiş. Onun da öyle bir anısı var.
Evet.
Evet, her bir kadın ruhu önemli yani. Bir kadının ruhundan doğan hiçbir şey.
Evet, Adile Naşit'le ilgili çok özel hayatıyla ilgili çok hikaye biliyorum. Benim manevi anne dediğim kişilerden de Ayten Erman, Ayşen Gruda'nın kardeşi. O dönemleri, o filmin çekimi aşamasında neler olduğuyla alakalı çok şey dinledim. Hababam sınıfının çekimleriyle alakalı.
Evet. Hepimizin annesi Adile Naşit.
Evet.
Ben de senden dinlemek isterim yani bir gün.
Evet.
Şöyle.
Evet, keşke ses kaydı alsaydım. <laughs>
<laughs> Önümüz Eylül Ayşe.
Evet.
Önümüz Eylül, toz toprak havada.
Önümüz Eylül.
Nasıl iner bunlar yere, neler getirir bize bu Eylül?
Evet. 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 Şu an Ağustos'tayız.
Hı hı.
Kaç Ağustos'tayız?
28 Ağustos'tayız.
28 Ağustos'tayız değil mi? Evet, 28 Ağustos bir
Siz bu programı seyrettiğinizde Eylül'ün 10'u olacak.
Eylül'ün 10'u olacak. Şimdiden çekiyoruz. Haftaya Ağrı'ya gidiyorum.
Evet.
10 Eylül'de bir dolunay gerçekleşiyor. Özellikle Balık Başak aksında olan göksel kombinasyonda bir yanıyla da Merkür'ün Terazi burcunda retro hareketini görüyoruz. Bu göksel konumda 10 Eylül'e kadar olan göksel kombinasyonda dolunay dediğimiz o göksel kombinasyona yaklaşırken ve dolunaydan sonraki göksel kombinasyonda gördüğümüz bazı nitelikler var. Baktığımızda iletişimde eksik kalmış parçaların karşımıza gelmesi, konuşulmayan olayların konuşulması, yer altındakinin yer üstüne çıkması, özellikle kardeş ilişkileriyle alakalı çözümsel bir göksel kombinasyondayız. Uzun sürmüş davalarla ilgili çözüm süreçleri olacak. Fakat yeni açılan davalarıyla alakalı da uzun gündemler olacak. Aynı zaman diliminde de bu göksel kombinasyon Trump'ı da Amerika'yı ilgilen, Trump'la ilgili de gündemleri karşımıza getirecek olan İspanya, Avrupa ile ilgili gündemleri de karşımıza getirecek bir göksel kombinasyon. Burada terör olaylarıyla alakalı gündemler, haberler, yanlış haberler, galayana gelinmemesi gereken haberlerle de karşılaşacağız. Bu göksel kombinasyon hütüt kuşuyla alakalı.
Yayına koyalım belki de söyleyelim.
Baktığımız zaman hütüt kuşuyla alakalı bir göksel kombinasyon ilginçtir. Skandallar, sarsıntılar verirken ondan sonra koruma da verir. Baktığımız zaman Terör olayları olur ama bir kısmında korunmasıyla ilgili olaylar olur. Bazı temizlenmeler olur, bazı yenilikler olur. Ondan sonra onarıcı ama yenilenen bilmediğimiz şeyleri de öğrenebileceğimiz bir göksel kombinasyon. Burada araba kazalar dedik. Aynı zaman diliminde bu göksel kombinasyonda araçlarla ilgili yasal düzenleme ile de karşılaşabileceğimiz göksel kombinasyon bu.
İyi yönde mi kötü yönde mi? Önemli çünkü herkesin merak ettiği bir şey.
Evet, şimdi burada hem yenilikle alakalı bir gündem olacak hem de maddiyatla ilgili ikinci el sıfır arasında bariz farklarla ilgili bir gündem olacak.
Aynısını şey için de söylüyorlar. Emlakta da hani bu tırmanışın bir düşüşün.
Dengelenme olur.
Ha, bir dengelenme.
Tamamen düşme olmaz, eskiye dönüş olmaz ama kısmi bir dengelenme olur ama yapılar yapılmaya da devam ediyor. Bu göksel kombinasyonda Başak Burcu'ndaki takım yıldızlara baktığımız zaman Koma var orada, Aguna var baktığımız zaman birinci dekanatta, ikinci dekanat, üçüncü dekanat dediğimiz, daha sonra da Terazi Burcu'nun kombinasyonuna Spika'ya doğru yaklaşan bir göksel kombinasyonda sanatçılarımızla ilgili de olguların gündemleri devam edecek olduğu anlamına geliyor. Aile içindeki yaşlılarla alakalı yeni gündemler, aile içi yaşlılarla alakalı hayattan ayrılma, aynı zaman diliminde ev içinde, apartman içinde, mahalle içerisinde tesisatla ilgili onarılması gereken süreçleri de gösteriyor. Evdeki elektrik eşyalarının temizlenmesi, işte klimanın bakımla ilgili, araba bakımlarıyla alakalı da önemsememiz gereken göksel kombinasyon. Klimanın bakımını yaptırmamak, hastalanmak, arabanın bakımını yaptırmamak, zor deneyimler yaşamak, bunlara dikkat edeceğiz. Bu Mars Retrosu arabalarla ilgili gündemleri gösterirken Rusya ile Avrupa arasındaki gerginliklerin de tırmanmasını açıklıyor. Aile içerisindeki süreçten bu hüdhüd, ibibik kuşu dediğimiz yaşlılarla ilgili olguları, yeraltıyla alakalı gündemleri, yeraltıyla alakalı gündemler de ortaya çıkacak gündemlerde bunlardan da söz edebiliriz. Yeni buluşlar olabilir, hazine olabilir, farklılıklar olabilir. Yeraltı buluşlarıyla alakalı bazı gündemler olacaktır. Ev içerisinden romantik ayrılışlar da <laughs> olabilir. Yani aile büyüklerinden birisinin evden ayrılması, hayattan ayrılması, aile küçüklerinden de bir bireyin artık nişan, söz, ondan sonra böyle ayrılıklarla alakalı da bir gündem, çok fazla evlilik gündemi de olabilecek bir göksel kombinasyona girdik.
Hmm.
Mesela bu Eylül-Ekim ayı civarında uzun süren alacak verecek davalarıyla alakalı, miras konularıyla alakalı da hukuksal süreçler olacak. Hakkın, hakkaniyetin netleştiği de uzun süren davalarla ilgili söyleyebiliriz. Bir göksel kombinasyon geliyor. Onu da bir dahaki yayın konuşuruz.
Çok enteresan, çok güzel bir şekilde toparladın. Umarım ülkemiz için güzel bir süreç ama dünya için de birazcık sıkıntılı bir süreçten geçmeye devam ediyoruz.
Evet, olaylar, terör gündemleriyle alakalı olaylar, tıpla ilgili yeni olgular, yenilikler, bazı gizemlerin ve gizliliklerin netleşmesi gibi gündemler olur.
Evet. Zaten şey yani tıp şu anda aslında hani çok önemli şeyler üzerinde çalıştıklarını biliyorum. Mesela bir İsveç'te bir deney var. Farelerin yaşam ömrünü 10 katına kadar uzatan ve yaşlılığı geri çeviren bir takım gen çalışmalarından çok olumlu sonuçlar alınıyor. Hatta yani bu alanda çalışanlar hani insanlar bunu 3-5 sene içerisinde deneyimlemeye başlayacak diye de bir olgu karşımıza çıkabilir.
Evet,
Tıp dünyasıyla ilgili.
evet.
Evet.
Modern bilim ve tıp dünyasıyla alakalı yenilikler olur. Topluma ne kadar faydalı olur bilemiyorum.
Evet. Zaten biliyorsun hani bir takım yerlerde bir sürü karmaşa hala söz konusu. Hayırlı olsun. Hepimiz için en güzeli olsun.
Bütünün hayrın.
Ya bana bir ilaç gerek ama en çok yarayanı gerek.
Evet. Evet.
Herkese de öyle olsun.
Evet, ben bir şaman hikayesi İbnül Arabi'yi de çağrıştıran bir bütünsel olarak araştırmalarımdan ortaya çıkarttığım sonuçlardan birini söyleyeyim. İbnül Arabi, Ömer Hayyam ya da şamanlıkla alakalı hikayeler. Sana da az önce anlattım. Özellikle Doğu bölgesinde çok karşılaştığımız insan ve hayat türevlerinden de bahsedebiliriz bu yapı içerisinde. Ayaklarımızın altı toprakla ilişkilidir ve bastığımız toprak hücremizi algılayan bir doğadadır. Belki ilaç kapımızın önündedir.
Bu galiba denilebilecek en önemli ipucuydu yani.
Evet, burada sessiz bir mesaj var.
Evet.
Bütünün hayrına olsun diyelim.
Bütünün hayrına olsun. Eğer bir ihtiyacımız varsa o burnumuzun dibinde biter diyoruz, değil mi?
Çünkü yüksek ihtimal.
Yüksek ihtimal. Hatta kalbinize güvenin.
Kalbinize güvenin.
Ne istiyorsanız hayat size onu verecektir.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim Ayşe.
Ben de teşekkür ederim.
Çok güzel bir programdı. Umarım 2023'e güzel bir merhaba deme fırsatımız olur.
Deriz. Evet. Mutlu olun.
Bye.